Hadi kızlar. Başlayın bakalım.
Komşu komşu.
Komşu komşu.
Hanginiz taş kağıt makas oynayın?
Ben kazandım, ben kazandım.
Öyle yok. Ya bunu yapacaksın, ya bunu yapacaksın ya da bunu yapacaksın.
Sana makas.
Makas. İkra. Hadi.
Komşu komşu. Oğlum derdi mi?
Geldi geldi.
Ne neler getirdin?
İnci boncuk.
Sana simidi mi?
Sana bana.
Daha kime getirdi?
Kara kediye.
Ağaç yerde. Suda yerde.
Kara kedi nerede?
Kara kedi yerde.
Ağaca çıktı.
Dağ yerde. Ağaç yerde.
<laughs> Suya, ay, balta kesti.
Batı yerde.
Suya düştü.
Şimdi sen.
Ama bitmedi. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede?
Batı yerde.
Kız sen suya düştü dedi ya abla. Su nerede?
Suya düş.
Ha, su nerede diyeceksin.
Su yerde.
<laughs>
Ya.
İnek içti. İnek içti.
Ama böyle olmaz.
Tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam hadi devam. Şimdi neydi en son? İnek içti. İnek nerede diyor sor.
İneğe, inek yerde.
Dağa kaçtı.
Yandı bitti kilo oldu.
E tamam.
<laughs>
Şimdi ablası sen başla hadi.
Komşu komşu oğlun geldi mi?
Efendim. Derdi derdi.
Ne getirdi?
İnci bayılar.
Kime kime?
Bana bana. Ya.
Tamam doğru söyledi. Tamam tamam.
He. Tamam tamam. Hadi.
Komşu komşu.
Ay ben söylüyordum.
Hello.
Komşu komşu.
Efendim.
Oğlum geldi mi?
Derdi derdi.
Ne getirdi?
İnci boncuklar.
Kime kime?
Sana bana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Daha kaçtı.
<laughs>
Ya.
Abi çok güzel söylüyorsun, o yüzden gülüyoruz. Hadi. Tamam. Kara kedi ağaca çıktı değil mi?
Ama ama
Ağaç. Ama lütfen hadi ağaca çıktı.
böyle olmaz.
Nasıl olmaz?
Böyle Olmaz.
Tamam. Tamam hadi ağaca çıktı. Ağaç nerede diyor.
Bilmiyorum da.
Daha devam et. Ağaç nerede diyor.
Bilmiyorum da.
Efendim?
Bilmiyorum da.
Tamam gülmeyeceğiz bir daha. Hira. Tamam mı? Bir daha gülmüyorsun. Tamam kuzum hadi.
Komşu komşu. Oğlum derdi mi?
Ben söylüyordum ya.
Ağaç neredeydi hani?
Ağaç nerede diye soruyorum.
Ama komşu komşu oğlum derdi diye sormuyorum.
Hmm. Tamam hadi sor. Tamam sen ne yapmak istiyorsan şimdi onu yap hadi. Gülmeyeceğiz.
Komşu komşu. Oğlum derdi mi?
Geldi geldi.
Ne, neresiydi?
İnci boncuk.
Ne? Kime kime?
Sana bana.
Baktı kime?
Kara kediye.
Bu kadar sene değil.
Ne? Kara kedi bu. Hadi.
Bu kadar sene değil mi?
Hı, hadi. Kara kedi nerede diye soruyor.
Kara kedi yerde.
Ağaca çıktı.
Daha yerde. Ya değil mi?
<laughs> Tamam.
Olmaz.
Tamam geç ablanın yanına. Ablanın yanına geç. Hadi.
Hmm, yani.
Hadi. Çabuk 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 çabuk.
Ama böyle olmaz.
Tamam.
Komşu komşu. Oğlum derdi mi?
Geldi geldi.
Ben bilmiyorum. Ama böyle olmaz.
Neyse hadi şimdi bay bay yapın bakayım.
Bay bay.
Olmadı bu.
Ama böyle olmaz.
Tamam biraz sakinleşince tekrardan çekeceğiz. Bir bay bay yap.
Bye bye.